Arkadaşlar. Ay, bugün yine bu oyundayız. Bu sefer şimdi ben başlatana kadar böyle bir şeyler aldım. Hello. Bunları canım istedi çünkü. Nerede şimdi bu? <laughs> Ben de oraya çıkarım. Allah. Ölüyordum. <laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalama. Allah. Yakalıyordu ya. Ben hemen gideyim. Diğer videomda sesim çıkmamış nedense. Acaba neden?
O yüzden o videoda like atın, bu videoda. Ve abone.
Allah. Spiderman, Spiderman. Canım Spiderman. Şuna benzer bir karakter olmuştuk. Abim zaten göstermişti. Arkadaşlar buraya giremiyormuşsunuz. Bakın. Tek bunu alacağım. Böyle ne oluyor? Olmadı. Şöyle. Bakın şimdi oraya attık gitti ya. Ben de buraya geldim. Güzel bence. Ben çok sevdim. Şimdi geri
Bedavaya giriş.
çıkmak için de öyle yapacağız. İşte. Üstüm değişmesin lütfen. Çünkü oradan aldım. Ölürsem çok kötü olacak. Çünkü üstüm değişecek. <laughs> Hadi. Hadi oraya oraya. Oraya mı dedim? Şuraya şuraya şuraya. Dım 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 dım.
Defans yapamadım. Aa, defans yapamamışım.
Ozan, yavaş. Aklın nerede senin?
Defansı. Allah ben bittim. Defans yapamazsam öldüm.
Abi bir şey diyeceğim. Benim sesim niye çarpmadı? Çok sessiz konuştuğum için mi?
Yo, ne alakası var? Arkadaşlar ben bir oyun oynuyorum da koruyamadım defans.
O yüzden çok sessiz konuşacağım. Vaa.
Ana.
Böyle bir ses olur mu?
Elmas.
Vaa. <laughs> Abim R'yi söyleyemiyor.
Aha, hayır hayır hayır.
Abi R de. Ay söyleyemedim ben.
Hayır hayır.
R de.
Bir dakika. Bir dakika.
R de.
Bu önemli, bu önemli.
R. Allah.
Sonuçta hayat kısa.
Allah ben yani.
Allah defans yapamadım.
İnsanın başına her an
Ya defans yapamıyorum. Her yerden geliyorlar.
O kadar sebebi varsa birbirlerinin vakit kaybetmesinler.
Hadi hadi dayanamayacağım. 1 2 3 çık lan.
Aha.
Neyse.
Şifre de canım gitti.
Buradan çıkmak için teknik. Oh, hayır hayır.
Bep, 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 bep.
Böyle çıkamıyormuşsunuz daha fazlasını.
Ben bunu defans alamam ki. Çok zor.
Hı? Taktikler göstereceğim arkadaşlara ben. Arkadaşlar abi senin oyunun ismi ne?
Flexkun.
Arkadaşlar PlayStation oynayanlar varsa like atsın.
3D.
PlayStation'da oynayanlar like atsın.
Hayır, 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 hayır.
Şu an düşmemem lazım. Şaka.
Ya yok bu kaçıncı test? Belli işte negatif.
Hayır yani belki bunlar bize ayıplama sattı. Ben eczane değiştireyim, başka eczane
Ya. Bunu kullanmadım hiç.
Ne olur bak bana bunu yapma.
Şöyle. Ya hiç kullanmıyorum da biliyorum da. Aa bunu unutmuşum ya. Tamam mı? Dabı dabı da diye bir tane şey vardı. Bundan önce onu çok seviyordum. Ama
Dabı dabı da daha diye ses çıkartıyor.
evet böyle dabı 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 da dabı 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 vır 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 çır çır çır. Sürekli dabı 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 da dabı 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 da dabı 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 da.
Yaptım mı? Yapamadım bence. Tamam Ece, anladık.
Sarıydı saçları da.
Başarır mıyız?
Başarırız.
Gerçekten.
Oyunu hayran hatırlıyorum.
Özledim.
Çok özledim. Belki bu odur ama değiştirmiş. Ama bunların dışı bir sürü oyun var.
Granny Ale.
Bunların dışı bir sürü oyun var. Arkadaşlar şimdi fake atacağım. Fake at, fake. Fake. Fake fake. Ama düşebilirim. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hay hay.
Allah düşeceğim birazdan.
Yani ben de
Ya fake attı çocuk.
Ta ki seni görene kadar.
Arkadaşlar birazdan düşeceğim. O yüzden ben hemen şuradan gideyim. Allah.
Gideyim zaten iyisin.
İyi geceler.
Oha oha. Hayır. Allah yine kaybetti. <laughs>
Teddy, Teddy, Teddy. Teddy, Teddy, Teddy. Teddy. Şu an hiç, hiç ölmeyeceğim.
Oğlum bu akşam sizinle oynamak istiyorum. Ay bu akşam bizimle
Şöyle değiştireceğim. Ay unut. Böyle olur mu? Bence olmaz. Ben sevmedim. Buna diyenler like atsın. Bunu diyenler bir yazsın. Bunu diyenler 2 yazsın. Bunu diyenler de 3 yazsın.
3 yazsın.
Şimdi hepsini istiyorum.
Ben Mahmut olalım diyenler de hiçbir şey yapmasın.
Ben şu anlık bunu aldım. Bunu diyenler de 5 yapacağım. Bunu diyenler 6. 6 dedim ya. Şöyle
Yani yorum yapsın.
bence böyle güzel oldu. Ben sevdim. Diğer videomuzda onları kullanacağız. Bakacağım ha. Yapmayanlara tepe göz kışacağım. <laughs> Aklıma bu geldi. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Burada tepe göçler beni de işte şimdi.
Tepegözü bilen varsa like atsın.
Ben onları hep istiyorum hep.
Yani Minecraft ödülümüzde de öyle bir şey.
Az önce ben onları hep istiyorum. Az önce istiyordum onu. <laughs>
Bilmiyorum.
Bir tane bölüm var, anlatayım.
Ece tadı kaçmasın, tadı kaçmasın.
Fakirler hani tamam. Ama abi anlatacağım.
Bra.
Şimdi şuraya gidip hikaye anlatayım. Fakirler evlerini kaybetti. Sonra zenginler fakir oldu. Zenginler.
Nasıl oldu peki?
Nasıl mı? Çünkü hep ona dalga geçtiler ya.
Gülenin kim komşusu gülerse annesi öyle gelir diye bir atasözü vardı.
Evet. Yani kısa şekilde anlattım çünkü heyecan kaçmasın ve videomuz bitiyor. Şaka şaka. Video. <laughs> Dur ben ilk şuna bakayım. Bu çok uçurmuş ya. Burada ben bağırırım. Bu ne? Ben bunun ne olduğunu unuttum. Hiçbir şey yaramıyor herhalde.
Ne?
Bu kanat.
Sanırım bilgisayarlarda oluyor.
Hayır hayır. Hızlı koşuyorum. Her böyle bastım şu an çok hızlı.
Yo.
Bak.
Onu taktığın zaman hızlı koşuyor.
Biliyor öyle dedim şu anda. Vay vay vay. Ya ben burada bıktım ya.
Ya buradan öldüreyim kendimi. Vaa! Öldür beni. Öldür beni. Öldürmeyecek. Ölmeyecektim ama kendimi kış yapmaya karar verdim. Ama saçı yine aynı. Çıkma çıkma çıkma, öldür beni, öldür. Öldür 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 öldür. Hadi.
Dedi bir dakika, ben öldüreyim mi? Öldürmek için kafasından çık senin yüzünden.
Ha şimdi sonunda öldüm.
Şimdi inmesini sağla. Diyecektim Güveni öldü. Güveni uçtu.
Hayran ölmedim.
Güveni uçtu.
Granny.
Arkadaşlar burada benim taktiğim vardı.
Ha oradaymış.
Bak ben Güveni'yi getiriyordum. Şeye.
Öldüm.
Adı neydi? Hani boş şey boşluğuna. Sana o boşluğa getiriyordum.
Allah.
Ben zıplayıp fake attım ve Granny de düşüyordu.
Bak karakterim.
Ama tekrar doğuyordu.
Ben başka üstüler diyeceğim. Arkadaşlar bunu diyenler bunu diyenler bak bunun takımını göstereyim. Şimdi takımını göstereceğim bir de.
Abone olsun.
Bunu diyenler abone olsun. Bunu diyenler abone olsun hem de yoruma bir yazsın.
Bir like atsın.
Şimdi
Görüyorsun değil mi? Müthiş bir motivasyon kaynağı.
nerede? Bunu diyenler de like atsın ve 2 yazsın.
Protein yemeyi unutma. Süttü, yumurtaydı. Ne oluyor ya? Protein yumurta süt ne oluyor?
Bunu diyenler 3 yazsın, onlar da like atsın.
Günaydın Menekşe.
Ne oldu bu?
Günaydın. Kaynanan seviyormuş. Bak şimdi çıktı börek. Benim istediğim kaynana belli de. Akşam gelecek olanlar bambaşka birileri. Aa, geliyorlar mı kesin? Ya Menekşem ben ne bileyim işlerin buraya geleceğini.
Hem mavi hem siyah bir tane değil.
Yani ben öylesine olur deyiverdim Neriman ablaya.
Hem mavi.
Yani. Üf.
Onun yerine bunu yapalım.
Menekşem.
Bunları diyenler 4 işte 3 4 desin ve 4 desin ve like atsın.
Şey diyeceğim. Şimdi bizimkiler memlekette ya. Siz akşam Yalçın amcayla gelseniz. Hani büyüm olarak. Yani insanlar gelmiş kalmasalar.
Şöyle kelimeleri unuttum.
Ya sonuçta hayır demenin de bir adabı var. Ya Menekşe kurtarın beni ne olur. Bak ben istemiyorum bunu ya.
Yok yine. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Hepsini takacağım. Dur şuraya değmeyeyim. Tak tak tak. Çok komik olacağım.
Umurunda olmadı çocuğun ya. Umurunda olmadı resmen.
Komik. Oldu mu? <laughs> Arkadaşlar benim videom bu arada biraz uzun olacak.
Bye.
Bazen sesim gidiyor. Hadi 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 ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abim dediği boşluk burası yani.
Evet. Ece geçin sonra zıpla.
Wow, wow, wow.
Ama zıplama şeyi olmalı. Uzun zıplama olmalı.
Ben de atladım. O Granny de atladı.
Sana.
İkimiz de öldük.
Ama o güveni tekrar doğuyor. Ama biraz
Biliyorum. Şu kuşa bakın. Şengin, söyleyemedim ya. Şu kuş çok güzel görünüyor.
zagun.
Keşke böyle ben de olsam. Aa, arkadaşlar bütün mavi şeyleri alacağım. Üstümü de mavi yapacağım.
Ece rengarenk olan şey mavi sayılır mı? Şaka şaka.
Hayır. Şeyim var. Sayılmayacak.
Peki mavi olanla ama yarısı kırmızı yarısı mavi böyle mesela.
Onlar belki sayılır. Ya da sayılmasın.
En çok mavi olanı seç.
Zaten seçiyorum.
Bunun %90'ı beyaz.
Bir şey olmaz. Tek bunlar var. Ben bunu çok kötü kullanıyordum. Biraz çalışmaya başladım. Ay, hiç kullanmıyordum ama neyse.
Bir sürü çift oluyormuş böyle normal. Kız ben onu mu diyorum, sen de Allah aşkına hassas mısın? <laughs> Kız onu demiyorum. Ne? İşini sağlama al diyorum.
Wow, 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 wow.
Bak aylar geçti diyorsun. Bir bakmışsın ki o aylar sana olmuş.
Mavi sevenler like atın, pembe sevenler bir yaz.
Ece şunu yapanlar like atsın, bunu yapanlar like atsın, bunu yapanlar abone olsun, şunu yapanlar bir yazsın, şunu yapanlar iki yazsın yeter ya. Sadece beğenirseniz like ya abone olun. Like atın ve abone olun.
Arkadaşlar bunu 3 en sevdiğiniz arkadaşları gönderin bu videoyu. Videomuz burada bitti.
Neden buttu? Sesimizi biraz da ben oynayayım mı?
Oyna.
Şimdi tek amacım uçmak.
Video çalmadı.
Hayalim özgür oldu. Uçuyorum. Ve bir de güveni görmek. Aa, şaka yaptım ama ben bu kadar büyük. Uç. Ay uç. Uç. Help me.
Bye bye.
Bye bye.